Osman abi biraz fazla kaçırdın galiba. Artık içmesen diyorum.
Yani sen bana sarhoş muhallebicisi mi? Ya sarhoş muavini, sarhoş muhallebi
Abi vakit de geç oldu. Yenge de merak eder. Hadi kalk gidelim.
yenge,
Haydar abi. Haydar abi yardım et de Osman abi eve kadar bırakalım.
Edeyim abi.
Abi yeter.
yani ben size zahmet olacak.
Estağfurullah.
Estağfurullah abi, olur mu ya?
Ya vallahi ben size biraz yük oldum.
Yok abi, yok abicim, estağfurullah.
Estağfurullah abi, olur mu? Ne demek ya?
Vallahi
Yok abicim.
Yok yok abi ya, olur mu?
affedersiniz, tükürdüm.
Estağfurullah abi.
Ben size yük oldum.
Yok yok abi.
Yok yok.
Yani ben istemeyerek o çok affedersiniz. Çok affedersiniz.
Ne abi istemeyerek olan?
Bu elimde değil, affedersiniz.
Abi bana bak sen.
Adam içkili ya, ne yapıyorsun ya?
Affet, özür dilerim, özür.
Estağfurullah.
Yani ben sana istemeyerek böyle bu...
Ay yeter lan artık lan, yeter lan.
Ay bir dakika abicim, adam içkili ya.
Bırak dövsün, bırak beni dövecek.
Yok.
Bırak bak.
Abicim yok, eve gidelim.
İstiyor abi adam, bırak döveyim.
Ya dövecek, bırak ben.
Eve gidelim abicim.
Niye kısmetime mani oluyorsun? Bana, bırak size bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Söyle abi.
Çok mühim bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Söyle abi.
Söyle abi.
Bir dakika bırak, bir şey söyleyeceğim bak şimdi bak. Kuma kuşu yükseklerden.
Bu muydu abi söyleyeceğin? Türkü mü söyleyecektin bize?
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Nereye abi?
Gel abi.
Alttan üstten gidiyorum ben. Beni eve götürün de.
Götürelim abicim, gel abicim, gel abicim.
Ya, lan ne türkü söylüyorum, niye dinlemiyorsun lan?
Abi, abi gel.
Abi, abi gel abi. Abicim gel.
Bir anahtarı dört tane delik yaparsanız açılmaz. Tabii ama ben de o zaman bu kapıyı kırarım. Ama kırmadan evvel bir rica edeyim. Açıl susam. Açıl. Açılmadan ne yapayım?
Ben geldim ha, çıkardı karı. Sen uyumana bak.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Ben burada evime hoş geldim ben. Allah.
Leş gibi de içki kokuyor.
Oh 40 yılda bir arkadaşla lan içtik, ona da başıma kalkma lan.
Delinin zoruna bak be!
Bakma soyunuyorum, abdestin bozulur. Pijamam nerede? Ah işte pijamayı bul. Bu benim pijamamı da bu kim ulan? Ben buysam sen kim oluyorsun ha? Ha? Ulan bu herif kim ulan? Ha?
Ben de aynı şeyi sana soracaktım. Kimsin ulan sen? Bu herif kim Sacide?
Ay ne bileyim ben Fevzi apar topar girdi evin içine.
Ulan yokluğumdan istifade eve erkek mi atıyorsun lan orospu?
Ne? Ulan sen benim karıma nasıl orospu dersin?
Senin karına sünme haşa abi. Ben kendi karıma diyorum orospu diye.
Sen çıkar mısın şu evden hadi?
Çıkamam vallahi, sen benim evimden çıkar mısın?
Ya bana bak, polis çağıracağım şimdi.
Polis çağıralım. Ben de ruh çağıracağım. Babamın ruhu, bu benim evim gelecek.
Allah Allah! Ya bela mısın kardeşim sen?
Gelecek.
Fevzi polis çağır.
Ya elbette çağıracağım. Çık evimden dışarı.
Fevzi sen polis çağır, ben soyunuyorum.
Ya bana bak oğlum, dikkat et. Ne yapıyorsun?
Demek evinizden çıkmıyor.
Çıkıyorum bu ev benim evim, babamdan miras kaldı.
Yani olacak şey değil. Duyuyorsunuz değil mi?
Peki beyefendi, bu büfe sizin mi ya da bu sehpa?
Bu büfe bu sefa ilk defa görüyorum.
Bu resim, koltuk?
Bu resim, o koltuğu da ilk defa görüyorum.
Peki bu sizin ev sahibiniz mi?
Bu herifi evimde ilk defa görüyorum.
Bu kadın sizin karınız mı peki?
Bu kadın orospu eve bu herife.
Bana bak şimdi.
Terbiyesiz, bırak Fevzi, gel Fevzi.
Yapmayın.
Lütfen götürün bunu.
Tamam.
Elimden bir kaza çıkacak, atın dışarı.
Bırak Allah aşkına bırak beni bir dövsün, ben bir dövsün.
Bırak Fevzi.
Bir dakika lütfen.
Fevzi Allah aşkına elini kana bulama.
Tamam hadi gidelim.
Bak bu benim evim, benim evim bu babamdan.
Yürü yürü çıkar.
Yahu ne inatçı adam ya. Gitsene kardeşim, yanlış geldin işte.
Alın bunu götürün be kardeşim.
Bir öpeyim, bir öpeyim.
Aman ya git başımdan hadi Allah'ını seversen.
Bir öpeyim Allah.
Hala geliyor üstüme be. Alın şunu götürün.
Bir helal bari bir gitsin Allah.
Tamam. Tamam bak.
Amirim sarhoş bu. Kendi evi diye bir başkasının evine girmiş. Kendi evini de hatırlamıyor.
İyi. Ayılıncaya kadar dursun burada.
Peki amirim.
Komiserim ben size eziyet verdim. Öpeyim.
Estağfurullah.
Öpeyim.
Dur bir dakika kardeşim. Al şu sandalyeyi de gel otur.
Ölünü öpeyim. Şuradan bir tane.
Tamam dur.
Efendim?
Dur bir dakika, şu sandalyeyi al gel otur yanıma.
Ya ya.
Şunu al bakayım.
Ya.
Sana iyi, sana iyi.
Başkomiserim, biraz gelebilir misiniz? İçişleri bir ihbar bildirdi.
Tamam, şimdi geliyorum.
Tamam, çıkıyorum.
Telefona bak. Abi. Alo. Alo buyurun. %55 Osman İmdat. Evinizde hırsız mı var? Bizimkinde de renkli televizyon var. Gel. Gel.
Amirim.
Amin.
Amirim yok mu ya?
Amin. Amin yok.
Siz kimsiniz?
Sen beni siktir et de sen kimsin onu söyle. Göster bakayım şeyini.
Neyi mi?
Hüviyetini bir göster bakayım. Hayır.
Ben memur Asım, bu da suçlu.
Ben de sarhoş. Bunun suçu ne? Sevmek mi? Bırak. Siktir gitsin bırak. Serbest bırak. Emrediyorum ha. Alo.
Merkez pıh pıh. Burası tavşan bir. Merkez cevap ver pıh pıh.
Alo tavşan sen misin?
Evet merkez. Sahte para basan bir şebeke ele geçirdik. Ne yapalım merkez pıh.
Şebek mi yakaladınız? Şebeki Gülhane Parkı'na götürün, paraları da fakir fukaraya dağıtın.
Biraz zor anlaşıldı ama anlaşıldı merkez pıh.
Tamam.
Hadi, hadi. Ne oluyor burada ya? Bir dakika bakar mısın?
Polis mesai saatlerinde hayat kadınlarından dolaşmaya utanmıyor musun ha?
Bunlar izinsiz çalışan hayat kadınları.
Bu yiğit kişi bence kesin başkomiser.
Bence de, baksana ne şahan bakışlı bir baba yiğit.
Yeni başkomiser mi?
Aa, senin de hiçbir şeyden haberin yok. Haberi bize bile geldi.
Saygılar başkomiserim.
Başkomiserim. Sen şimdi bu orospuları ne yapmayı düşünüyorsun?
İçeri atacağım başkomiserim.
Sen kendini içeri at. Ben bunlara çay ikram edeceğim.
Baş üstüne komiserim.
Alo.
Alo. Alo.
Komiser Bey, İçişleri Bakanı görüşecek, ayrılmayın.
İçişleri Bakanlığı'na biz ayrılamayız.
Ne oldu o iş komiser?
Ah, hangi iş Sayın Bakan? Ben şimdi sizi dinleyemem çünkü orospulara çay ısmarlıyorum.
Konuşma biçimin hoşuma gitmedi komiser.
O gitmediyse gargaraya. Ben, buyur Bakan Bey.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Dalga geçiyorum evet.
Birazdan oradayım. O karakolla bizzat ben ilgileneceğim.
Bekleriz Sayın Bakan. Hatırımız kalır. Öpüyorum.
Sayın Bakanım, ben size arz edeyim. Aslında bir yanlışlık oldu.
Sus! Geç yerine! Kura çekiliyor.
Baş üstüne.
Memur Asım Kekik. Burada. Hakkari Yüksekova Polis Noktası.
Ay. Hayırlı olsun. Efendim aslında her şey bu sarhoşun başının altından çıktı.
Sus diyorum! Geç yerine geç!
Baş üstüne.
Memur Mümtaz Sayısal. Burada. Cudi Kırsalı Sınır Karakolu.
Hayırlı olsun.
Behçet Kemal. Burada. Şırnak İdil Hudut Karakolu. Ne diyorsun?
Hayırlı olsun.
Komiser Kemal İnce. Diyarbakır Cizre Uludere Mevkii Merkez Karakolu Bomba İmha Bölümü.
Hayırlı olsun.
En güzel yer sana çıktı. Başarılarının devamını dilerim.
Ulan, ulan öldüreceğim ulan seni.
Bırak lan adamı.
Bu adamı ne yapalım Sayın Bakanım?
Nereden bulup getirdiyseniz oraya geri götürün.
Sinirlenme Fevzi. Sabah olunca nasıl olsa kendiliğinden gider.
Allah'ım benim günahım neydi? Sen sabır ver ya Rabbi.